Yecüclük ve Mecüclükle ilgili bir vasıf tanımlaması yapmıştım ve Yecüc ve Mecüc taifelerinin geçmişte ortaya çıkmış, Kur'an ve hadis tarafından bize ahir zamanda tekrardan ortaya çıkacağına bilgiler verildiğine dair bir ifade kullanmıştım. Yecüclük ve Mecüclüğü vasıf olarak ele aldığımızda Süfyanizmin sistemi içerisinde kendini dinden mahrum bırakan her insanın Yecüclük ve Mecüclük vasıflarıyla vasıflanacağını, bunların bireyler olup daha sonra kitleler halinde hareket edeceğini ifade etmiştim. Özellikle şu anda menajerlik şirketi ve sanatçıların gözaltına alınmasıyla ilgili bu kişilerin maneviyata yaptıkları tahribatlarla Yecüclük ve Mecüclük vasıflarını taşıdığını ve bunların ancak şiddetli bir istibdatla kontrol altına alınabileceğini ifade etmiştim. Ahir zamanda Mehdiyet Hareketi'nin fikir inşasını yapan iman dairesinde ana programı çizen zat Yecücler ve Mecücler için şu ifadeyi kullanıyor. Medeniyetten ve hakimiyette geri kalmış çapulcu kabileler. Şimdi bu insanların hayatına baktığımız zaman biz zahirde bir medeni bir hayat görüyoruz ama aslında Kur'an'ın medeniyet tanımına göre bunlar gayrimedeni, mimsiz medeniyetin sisteminde süfyanizme hizmet eden şahıslar ve Üstad Hazretleri bunlara çapulcu ifadesini kullanıyor. Soruşturmanın derinliklerine bir parça baktığımda şunu gördüm. Bu kişilerin 11-12 yıl önce Gezi Parkı <laughs> olaylarında çok ciddi bir vazife aldığını ve kitleleri harekete geçiren paylaşımlarla o hadisatı büyütmek için çalışan kişiler olduğunu gördüm. Ve o zamanki bir siyasi lider bu kişiler için çapulcu ifadesini kullanmış. Çok enteresan geldi. Çapulcu kabileler hükmünde olan Yecüc ve Mecüc'e çapulcu diyor o zamanki işte siyasi lider. Şunu anlıyorum. Mehdiyet cereyanı hayat dairesinde kendini göstermeye başlıyor. O yüzden ahir zamanda bir anda defi ve ani çok hadisat gelişecek ve hepsi İslamiyet lehinde olacak. Biz tavrımızı, mümince duruşumuzu, dava şuurumuzu canlı tutmamız lazım. Allah olmamız gereken yerde bu manevi cihatta olmayı nasip etsin.